Merhaba arkadaşlar. Yine bir uygulama buldum, araştırdım. Sizin için araştırdım arkadaşlar. Şimdi uygulama ve paylaşma diye bir site var. Şu anda arkadaşlar şöyle bir yine gösteriyorum şöyle arkadaşlar. Şu anda böyle her şey çıkıyor senin de. Mesela FIFA 16. Bunları kendi arkadaşınıza telefonunuzda gönderebiliyorsunuz. Gönderebiliyorsunuz. Mesela hepsini sizde ne varsa ne yüklemişsiniz sizde hepinizi yani hepsini böyle tıklıyorsunuz. Tıktan sonra paylaş diye böyle bir şey var. Paylaş diye bir şey var. Adresi oluştur. Evet, adresi oluştur. Yükleniyor. Yükleme yapar. Ondan sonra sizin arkadaşınıza gönderebilirsiniz. İstediğiniz şeyleri, oyunları paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sakın yorum yazmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Teşekkürler. Görüşmek iyi günler. Çok güzel oldu bence.